Merhabalar, eee, Kerem'le yeni bir film çıkışına hoş geldiniz. Eee, bugün size yakın zamanda Netflix kanalında e, gösterime giren eee, Frankenstein filminden bahsedeceğim. Eee, Guillermo del Toro'nun eee, Frankenstein'ı, bu yeni Frankenstein, daha önceden sinemada izlenmemiş bir eee, yaratığı tanıtmıyor. Eee, bildiğiniz gibi Frankenstein, Dracula gibi efsanevi bir karakter. Her zaman korku, fantastik sinemasında önemli yer tutmuş, artık ikon olmuş bir karakter. Eee, ilk defa tabii beyaz perdeyi ziyaret etmiyor e, Frankenstein eseri. Bu daha önceden otuzlu yıllardan itibaren birçok defa e, çekildi. E, değişik versiyonları, hatta devam şeklinde çekildi. Ama e, bir de tabii bin dokuz yüz doksan dört yılında oyuncu yönetmen Kenneth Branagh çekti bir Frankenstein, Mary Shelley Frankenstein diye. E, Del Toro'nun filminden bahsederken, bu yeni Frankenstein'dan bahsederken sık sık o filme döneceğim çünkü bir karşılaştırmak bence kaçınılmaz. E, Guillermo del Toro ilk filmlerini özellikle beğenmiştim. İlk dönem filmlerini. Yani Şeytanın Bel Kemiği olsun, Pan'ın Labirenti olsun. Bence bu filmler etkileyici filmlerdi. Sonra biraz daha tabii Hollywood tarafına e, kaydı. Oradaki filmler de Hellboy gibi filmler fena değildi kendi türünde. Yalnız özellikle Oscar'lara boğulan son Shape of Water filmi pek beğenmedim açıkça. Bunun tabii nedenleri ayrı bir e, konu. E, bu Frankenstein'ı açıkça merakla bekliyordum. Çünkü bu kadar e, ikonik bir karakteri özellikle Del Toro nasıl bir yorum katmış acaba? Bunu merakla bekliyordum. Sonuç ise neredeyse bir hayal kırıklığı oldu. E, aslında tabii ki Del Toro'nun değişik bir sinema dili var. E, bir film çekeceği zaman e, herkesi meraklandırıyor. Özellikle fantastik sinema e, seven seyircileri. Beni de tabii içime katıyorum bunun içine. Yalnız bu Frankenstein'da değişik bir yol izlemiş. Yani Mary Shelley Frankenstein, Mary Shelley'nin romanından esinlenerek koyduğu bu Frankenstein'da e, pozitif noktalar çok. Yani e, yönetmenin aşağı yukarı her filmde olduğu gibi çok etkileyici bir atmosfer var. Gotik unsurlarla beslenen. E, dekorlar, e, mekanlar çok iyi seçilmiş. E, filmde tabii ki ciddi bir atmosfer var seyirciyi yakalayan. E, oyunculuklar da hiç fena değil. Özellikle Frankenstein'ı oynayan, e, Doktor Frankenstein'ın oynayan Oscar Isaac her zaman rolünü hakkını veren bir oyuncudur. Onun da performansını göz ardı etmemek lazım. E, bu açıdan problem yok. E, yalnız ilk büyük problem bence e, yaratık. Yani e, o Frankenstein'in yarattığı e, mahluk. E, bildiğiniz gibi bu e, mahluku yaratırken Frankenstein e, kendi çok sorgular, işte bir ölümü yenmek için bir deney yapar. Daha doğrusu bir ölüyü diriltmek için bir deney yapar ve sonunda büyük uğraşlar sonucunda büyük fedakarlık vererek bunu başarır.
Ama bu mahluk, e, gene Branagh filmini hatırlarsak, e, yani, e, böyle bir canavarvari, e, her tarafı yere bir içinde ol-, içinde tamamen deforme olmuş, ayakta duramayan, neredeyse sesler, garip sesler çıkartan ama aynı zamanda inanılmaz bir güce sahip olan bir, e, yaratıktır. Burada ise yani orada karşımızda gördüğümüz, e, mahluk bir neredeyse bir, e, normal bir insan gibi bir şey. Hatta böyle bayağı fit, bayağı dik duran, e, yüzü de o kadar <laughs> çirkin değil açıkça. Yani biraz kalın hatları var ama birkaç tane yara izi var. Onun dışında bu biraz Prometheus filmindeki engineer'lar gibi yani. Oradaki hatırlarsınız insana benzeyen üstün varlıkları biraz onun gibi açıkça. Ee, ben bunu açık bir yere oturtamadım. Yani böyle bir resmetme niye var? Çünkü hani, e, dış görünüşü bir kenara koysak bile gene psikolojisi de çok değişik. Yani bu mahlukat tam kendi ifade edemediği için, bu yaratık kendi ifade edemediği için böyle garip sesler çıkartır. İnsanlar ondan korkarlar, tiksinirler, uzak durmaya çalışırlar. Ee, sürekli böyle kendi hiç, e, toplulukta bir yer bulamaz. Ve böyle Frankenstein bunu ilk hayata getirdiğinde, gene Branagh filmini hatırlayalım. Böyle bir suyun içinde çıkmıştır, ölü, ölüp dirilmiştir. Ne yapacağını bilemez. Böyle bir, e, bir bilmediği bir evrene salınmıştır. Böyle bir şey, e, ne yapacağını bilemez, bilemez bir hayvan gibi çırpınır, acı çeker, anlayamaz. Böyle bir, e, inanılmaz bir şeydir. Karanlık ve depresif bir havada olur bunlar. E, burada ise yani biraz spoiler vereceğim artık ama yani Frankenstein'in yatağının başında bekliyor. Bu hani <laughs> neredeyse gülünç olacak bir şey. Bu kadar, e, önemli bir yaratık ortaya çıktığında nasıl böyle hani normal evde falan takılır yani o odalarda vesaire. Ee, aynı zamanda böyle buradaki yani yaratık dediğim gibi böyle bir fit bir adam ama biraz böyle hani zeka engelli gibi pek konuşamıyor. Çocuk gibi aynı zamanda. Hani bunu tamam Frankenstein zincirleri vuruyor vesaire ama çok da böyle hani bir şey bir şey değil. Ee, insanların korktuğu bir, e, varlık değil. Yani işte misafirliğe geliyorlar, şaşırıyorlar. Onun dışında tamam diyorlar falan. Böyle bir garip bir anlaşılmaz bir, e, Frankenstein'in yaratığını insanlaştırma gibi, hatta insan yapma gibi bir garip bir gaye var. Ben bunu hiçbir şekilde anlayamadım. Niye böyle bir yol izlenmiş? Ee, bu ilk sorun. İkinci sorun, birçok yan karakter var öyküde. Ee, ve Branagh'ın versiyonunda bunların hiçbiri yok burada. Tamam, o yani yönetmenin kendi seçimi diyelim. Dolayısıyla çok o konuda eleştiremeyiz belki.
İşte bir e, sevdiği kadın vardı Frank Frankenstein'ın e, gene doksan dört filminde. Burada işte kardeşi bir kadınla evleniyor. Onlar arasında bir duygusal bağ var. Bu da böyle biraz hani e, araya konulmuş gibi yani. Sonunda da o işte nişanlısını öldürür e, buranın yaratığı. Burada o kadını öldürüyor ama bir yere kaçırıyor falan. O da tam bir yere bağlanmıyor. Böyle bir havada kalan bir şey. Nedir ne değildir. Yani e, bütün bunlar e, açıkça filmi izlerken filmde çok ayrı bir film izliyormuşuz hissiyatı veriyor. Frankenstein uyarlaması değil de e, daha böyle böyle bir şeyler deneyen bir adamın bir tekrar bir insan yaratması. Yaratık değil, insan yaratması ve o insanın işte e, yavaş yavaş işte insanların hayatlarına girmesi falan filan gibi böyle bir dram olabilecek bir şey neredeyse. Hani filmin ilk on beş dakikası güzel. Hani o e, mahluku tam görmüyoruz. İşte bir, geliyor bir gemiyi basıyor, kraliyet gemisine Danimarka'nın. Orada birkaç adamı inanılmaz gücüyle öldürüyor. Tamam. Hikayeyi kendi açısından önce Frankenstein kendi açısından anlatıyor. Sonra yaratık anlatıyor. Tamam, bu da hani Rashomon'a gönderme yapan bir iki farklı versiyon falan filan ama bunun dışında filmde gerçekten bence hiçbir özel bir yan yok yani. Bütün o özel sanat yönetmenliğine, e, fena olmayan oyunculara karşı e, karşın hiç böyle bir özel bir durum yok bence. E, tamam hani yönetmenin niyetini anlıyoruz. Daha böyle duygusal dostluk bağı, insan olma, erdem gibi şeyler üzerinden gene gitmiş. Tamam, onları görüyoruz. Biraz bazen replik kokan konuşmalarla ama anlıyoruz. E, tamam niyet iyi, gayet iyi, çaba tamam. Ama ortaya çıkan sonuç yani çok ciddi bir e, zayıf bir sonuç. Hiçbir yere bağlanmayan, hani fiyasko demeyeceğim, biraz ağır olur ama başarısız bir sonuç. Ee, filmi izledikten sonra bir e, ortada elimizde kalan bir fazla bir şey kalmıyor açıkça yani. Hani bir dram izliyoruz ama yani bu modern bir Frankenstein yorumu diyeceğim değil. Frankenstein'ın başka bir bakış açısı diyeceğim. O da tam olarak değil. Kafa karıştırıcı, biraz hayal kırıklığı yaratan. Tamam, Del Toro kamera arkasında olduğu için tabii ki teknik açıdan başarılı ama e, bence tamamen e, farklı olayım derken hedefini ıskalamış bir film. E, yine de izleyeceği seyircilere iyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim. Bir dahaki filmle, Kerem ile Film Çıkışı'nda görüşmek üzere diyorum. Teşekkürler.